Herkese selamlar. Ee, İsviçre'de güneşi görünce kendimizi dışarı attık. Yaklaşık yirmi beş gündür video atamıyorum. Türkiye'ye gittim geldim. Bugünkü planım üç tane video çekmek. Ama güneş gidiyor. Biraz geç kaldık. Bugün ikinci videodayız. Ee, herkesin çok istediği ikinci el araçlara geldik ama bu sefer fiyatları biraz daha uygun. Burası karşı tarafa göre biraz daha pahalı. Karşı tarafta da araçlar var. üç bin liraya, iki bin liraya araçlar var. Onları da size göstereceğim. Ee, şimdi şuradan hemen bir başlayalım çok fazla oyalanmadan hızlıca. Şu tarafta e, station wagonlar var. Türkiye'de station wagon olarak geçiyor. Burada Avant olarak. Audi A altı Avant kırk beş bin dokuz yüz kilometrede kırk bir bin sekiz yüz frank. Bu biraz pahalı buradakilere göre. Böyle gel Meloş. Passat Variant. Variant. Bu Türkiye'de yok galiba. on dört bin beş yüz frank. yüz seksen altı binde. Kilometresine göre fiyatı e, yüksek. Biraz daha düşük olması gerekiyordu. A dört Avant var. yirmi iki bin sekiz yüz frank. Burada Golf Variant var. Aa, bunun da varyant şeyi varmış. Eski on beş bin dokuz yüz frank. Kilometresi yüz elli dört binde. Burada station vagonlar çok tercih ediliyor. Ee, yük taşıma açısından gayet iyi. Beni çekme. <laughs> Arabayı çek. <laughs> Arkadaşlar gerçekten hava çok güzel, attık kendimizi dışarı da. Ee, birkaç konu var, onları çekeceğiz bugün. Ama bunu çok istediğiniz ikinci el araçları göstermemizi. Onlar aynı fiyatlar. Hepsini bir total gösterirsen farklı arabalar gösterelim Merve. on sekiz bin sekiz yüz Skoda. Gereksiz pahalı. Evet, şimdi Merve'nin sevdiği bir araba var burada. Onu da göstereceğim. on iki bin dokuz yüz Merve'nin e, eski kullandığı araba. Nissan Juke bir iki. Bu da güzel araba da çok sallıyor. Merve bunu çok beğendi. Arkadaşlar biz bunu tam video açmadan on beş dakikadır tartışıyoruz. Tamam mı? Bunu izleyen arkadaşlardan ricam, lütfen yorum olarak yazın. Ben Merve'ye bir araba gösteriyorum. Diyorum ki bunu alalım sana. Benden Mercedes istiyordu biliyorsunuz. O da diyor ki ben bunu beğendim. Bu modeli alalım. Siz kararlaştırın hangisi daha güzel. Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Merve'nin istediği ve beğendiği araba bu. Detaylı bir çeker misin Merve? Mercedes-Benz G L A kırk beş. yüz on sekiz bin kilometrede. Kilometresine bakmayın. Bunu almayacağız ama bu modeli istiyor. G L A kırk beş olarak. Daha önce göstermiştim ve beğenmemişti. Şimdi beğendi sağ olsun. Odaklamayabilir.
Odaklanın şimdi.
yirmi yedi bin dokuz yüz frank bu araba. Her tarafını göster güzelce. Tartışıyoruz resmen ya. Ben diyorum ki bu araba eski. Sana yeni model alalım. Yok. Tamam, şimdi soğumadan direkt diğerini gösterelim. Sonra diğer arabaları da çekeriz. Gel.
Diğer arabayı da göster. Ben de bunu söylüyorum. Bu araba G L A iki yüz dizel. Model olarak, yıl olarak kilometresi elli üç binde. Gerçekten güzel. Merve'nin kullanabileceği boyutlarda aktif süspansiyon var. Araba yükselip, yükselip alçalabiliyor.
Diğerine niye anlatmadın da bunu böyle abartı abartı anlatıyorsun?
Diğerinde yok çünkü.
<laughs> Anlatma o zaman.
elli üç binde otuz altı bin sekiz yüz frank ve bu daha pahalı. Cebimden daha fazla para çıkacak.
Çok uyanıksın.
Arkadaşlar buradan göster. İçini göster. İçi daha yeni.
Sen çok uyanıksın.
Ama gerçekten
Çok uyanıksın. Sen ben rengini beğendim.
ama bu da siyah. O klasmana bakınca bu gayet iyi. Beyaz Audi'yi verip bunu alabilirim. El hareketine maruz kalıyorum. Tamam, videomuza devam edelim. Arkadaşlar hangisi güzelse belirtin. Ben bunu seçtim. Burada başka, şurada bir Defender var. Götümü çekme. Burada bir Defender var. Land Rover. Yani burada çok iş yapmayabilir ama Türkiye'de mükemmel bir araba olurdu bu. Türkiye'nin dağlarında elli altı bin dört yüz kilometrede kaç para? altmış sekiz bin sekiz yüz. Çok fazla. Gerçekten pahalı. Orada bir araç var. Merve aynaları çekme, gel böyle. Merve'yi kameramanım yaptım. Artık ücretli kameramanım. yirmi altı bin dokuz yüz frank Volkswagen Touran. Yani bunlar aile aracı. Şu Jeep burada tercih edilir mi bilmiyorum ama Türkiye'de görmüştüm bunu galiba. Stelvio iki nokta iki yüz on bin kilometrede iki yüz on P S. yirmi iki bin dokuz yüz frank. Çok ucuz. Yani bir Jeep için, böyle kaliteli bir Jeep için çok ucuz. Ayrıca bu Mercedes donanımlarına da sahip. İçi mükemmel. Ama bir kazası var sanki. Önü falan kırılmış. Meloş gel böyle. Yanında bir Renault var. Renault'u da çek. on yedi bin dokuz yüz frank. Bu da güzel bir araba. Hani bu araba da kaza görmüş. Kapıları birbiriyle eş değil. on bir bin sekiz yüz frank. doksan dört bin kilometrede bir on altı i. Merve bir de bunu beğendi. Bunu göster Meloş. yirminci yıl özel serisi Audi'nin. Ben Audi'ye zaten okeyim. Roadster T T. Ama çok küçük. Yani inanılmaz küçük. Buna bagaja kapattıktan sonra, şu üstü açtıktan sonra içerisine bir çanta sığmayabilir bile. Ama içi gerçekten güzelmiş. Aslında yazın alınabilir böyle bir şey, üstünü açıp gezmek için. Ama benim tercihim Boxster. Porsche Boxster.
elli dört bin dokuz yüz frank. Buradan bir göster. İçini gösterme. Hava aydınlık olduğu için gözükmez. Hemen hızlı hızlı çekiyorum. Diğer tarafa gideceğiz. Diğer tarafta bir iki bin liraya araçlar var. Burada bir küçük araba var. Burada inanılmaz tercih ediliyor. Abarth'ın ee, Turbo Abarth Yamaha Monster diye geçiyor. Ve yirmi yedi bin sekiz yüz frank. Siz yirmi yedi bin sekiz yüz frank bu arabaya verir miydiniz? Onu da bir belirtin. Şuradaki Mercedes dururken. Bu e, Mercedes-Benz G L C dört yüz kırk sekiz bin sekiz yüz frank. Burayı hızlı hızlı geçiyorum çünkü bu şekilde e, bu kalitede araçları size daha önce göstermiştim. Şimdi bu videonun konsepti aslında biraz daha beş bin on bin franklık arabalar olacaktı. Burada çok fazla yok. Bunları da göstermek istedim hazır hızlı hızlı size. Şimdi arka tarafta nerede? on sekiz bin dokuz yüz frank. Toyota Aygo. Arabanın tavanı çökmüş mü yoksa böyle mi? Tasarıma bakar mısın? Tavana bir şey düşmüş gibi. Enteresan.
Elektrikli mi?
Evet. Tamam, bu tarafı göstermeye gerek yok. Şurada bir tane Porsche Panamera var. Çok hızlı ona gidelim, gel. Onun fiyatını merak ettim sadece. Yürürken mi? Tamam, sorun değil. Çektiğin sürece. Porsche Panamera Turbo eski kasası. Ben Panamera hastasıyım ama yeni kasasını almayı düşünüyordum. R S beşi almadan önce. Biraz yatmış belli. Ha, herhangi bir fiyat yok. Tamam. Şurada bir de karavan var. Hemen hızlı karavanı da gösterelim. Ne kadarmış bu? yüz kırk bin frank yeni fiyatı. E, ikinci eli seksen bin frank. iki bin on dokuz model, full donanım. Gerçekten güzel. Evet, şimdi burayı bitirdik. Diğer tarafa geçelim. Hızlıca size ucuz arabaları göstereceğim. Evet, e, ikinci tarafa geldik. Burası biraz daha uygun. İsviçre'ye ilk geldiğimde ben buradan bir tane Golf alacaktım. Bakalım o Golf hala duruyor mu? E, sanmıyorum ama satılmıştır. E, şurada Amerikan arabaları var. Onları da göstereceğim. İlk defa gördüm bunları. C-, C T S dört gibi bir araba var Cadillac'ın. Bunların fiyatlarını da göstereceğim ama ucuz arabalardan başlayalım. Opel Adam. Adam gibi araba. elli altı bin kilometrede dokuz bin frank. Biraz küçük ama burada tercih edilebilir. Peugeot üç yüz sekiz bir altı turbo yüz sekiz bin kilometrede altı bin frank. Re- ya işte Renault Twingo bir iki dört bin frank.
beş yüz dokuz yüz doksan altı.
Burası fiyatları arttırmış bu arada. Bu arabalar iki üç bin lira falandı. Grandland diye bir araba var. on beş bin frank. İlk defa duyuyorum bunların isimlerini. Volkswagen Polo bir iki T S I. Evet. dokuz bin frank. Ben bunun bir eski katı-, kasasını ama daha temizini alacaktım. İlk geldiğim hafta. Gerçekten güzel.
Şurada aa, satılmış. Acaba ne kadarı satıldı? Verkauft. Merve, bu araba e, Türkiye'dekilerin oyunun ismini hatırlayamıyorum. Şimdi Türkiye'deki e, arkadaşlarım hatırlayacaktır. Bir oyunda vardı bu. Dağın kenarından sürüyorduk Porsche'un. Arkasından da göster. Porsche Carrera. Hatırladınız siz de o oyunu. Hangi oyundu ya? Onu bulup oynayacağım. Evet, karşıda bir tane Mercedes var. yedi bin frank. A iki yüz. Golf Cabrio var burada. Bunu da göster. bir nokta dört T S I yüz yetmiş sekiz binde on bin frank. Cabrio güzel. Bu arabaların içi çok temiz. Bu arabalar, bu galerideki araçların motorları e, bakımları yapılmış ve e, servis onaylı oluyor genelde. Garanti bile verebiliyorlar. Şu arkadaki G M C'ye bakar mısın? sekiz bin frank. üç nokta altı motor. G M C marka. Amerikan markası iki yüz on dört bin e, kilometrede sekiz bin frank. Arkadaşlar bu arabaların ucuz olmasının sebebi e, burada vergi inanılmaz pahalı. Yani bunun kaç motoru var? üç bin beş yüz motor, üç bin beş yüz C S. Bunun vergisi biraz fazla. beş otuz X D var. on iki bin dokuz yüz doksan frank. Bu araba geldiğim günden beri burada. Hala satılmamış.
Ama çok güzel.
Scirocco. Ben bu arabayı gençlikte seviyordum. Alacaktım. Kısmet olmadı. Jantları falan hep vuruk ama bir, bir genç neslin hayali Türkiye'de. Burada Chevrolet Corvette var. beş nokta yedi motor, yirmi bin frank. Yok, altı bin, beş nokta yedi litre, altı bin C C. Arkadaşlar gerçekten güzel, güzel bir araba. Güzel gibi duruyor. Burada kupesi var. Corvette Coupe. otuz bin frank. Bu da güzel bir araba. B M W Z üç bir dokuz i. Arkada Cadillac var. on dört bin frank. Bunu göster. Insignia var. on sekiz bin frank. Bu arabalar dış, dış olarak, yani dış görsel olarak biraz tahrip edilmiş, vuruk, e, çıkığı olmayan ama çizilmiş, hor kullanılmış. Kilometresi yüksek ama motor bakımları yapılmış. Yani burada şöyle söyleyeyim, yüz bin kilometreye gelen bir araba e, bitmiş, yanmış, ölmüş gibi <laughs> bakılıyor. Ama Türkiye'de motoru daha yeni açılıyor. O yüzden o yüz bin kilometrenin en az üç yüz bini daha var. Burada Peugeot'lar var. beş bin frank, altı bin frank. Yani aralarındaki fark nedir diye sorarsan
Kilometre.
kilometre yüz yirmi bin frank bu. yüz on altı bin frank o. Yani yüz on altı bin kilometre pardon. dört bin kilometreden mi?
Yani bilmiyorum. Belki bir donanımı falan ekstradır. Şurada Renault Megane var. altı bin frank. Evet, burada bir Rangerover var.
Evet.
Bu araçlar inanılmaz arıza yapıyor. Hele bu kasası gerçekten kronik. yüz doksan sekiz bin kilometrede yüksek ihtimaller motor bitmiş ya da bitmeye yakındır. Ee, iki yüz yetmiş iki P S sekiz bin frank. Yani bir Rangerover sekiz bin frank. Arkadaşlar burada almak isterseniz ihtiyacınız olursa itfaiye aracı var.
İtfaiye mi?
<laughs> Yani bunu alıp bir köye tahsis edilebilir. otuz bin frank. elli altı bin kilometrede. Çok yol gitmemiş. Çok yangın söndürmemiş belli ki. Şu arkada karavan satılmış. Blazer var. Bu arabayı çok seviyorum ben. Chevrolet Blazer dokuz bin frank. Bu da satılmış. Ya burada enteresan bir şekilde böyle hafif klasik, hafif klasik ve, e, üstü açılan arabalar güzel satılıyor. Evet, kamerayı ben devraldım. Şimdi böyle bir devam edeceğim. Ee, burada Astro var. Bu arabayı hatırlayanlar yoruma yazsın. Nerede görmüştünüz bu arabayı? Yine bir oyunda. Şöyle devam edelim. Bu sefer gimbal almadık elimize. Çok sallayabilir. Cadillac S R X üç nokta altı V altı yirmi bin frank. Lexus var burada on iki bin frank. Şöyle uzaktan göstereceğim. Hepsini detaylı gösteremem. Çok fazla araba var. on iki bin dokuz yüz doksan frank. Escalade var burada. on beş bin frank. Gerçekten kallavi ve güzel bir araba. Ama çok yakar bu ya. Hani köy gibi içi ama gerçekten yakar yani. Renault Espace var altı bin frank. Fiat Sedici var altı bin frank. Bunlar İsviçre'ye ilk geldiğinizde alınabilecek, kullanılabilecek araçlar. Opel Tigra dört bin frank. Chevrolet Nubira üç bin frank. Şu araba üç bin frank arkadaşlar. M F K'sı yani şey yapılmış. E, muayenesi yapılmış. Evet, biraz daha böyle şeye geldik. S R T sekiz. Benim Jeep anlamında sevdiğim araçlardan bir tanesi. Gerçekten motor gücü de yüksek. Bu araba yirmi bir bin dokuz yüz frank. Jeep Cherokee. Burada Opel'ler var. Bunların hepsi on yedi bin frank bakmıştım. Şurada bir beş kasa B M W var. Şu arabaları da önden gösterip videoyu bitireceğim. İçi gayet güzel. kırk bin frank. Oo, yedi kasaymış bu. yedi otuz D X-Drive. Çocuğum neden avlıyorsun? Grand Cherokee var burada. on beş bin frank.
<laughs> Arkadaşlar bu arabayla kaza yaptığınız zaman darbeyi direkt siz alıyorsunuz. Burada airbag sizsiniz galiba. on bin frank. Bu araba işte düşünün, İsviçre'de şu araba on bin frank. Bunu alıyorlar. elli bin kilometrede ve on bin frank. Yani on bin franka daha mükemmel, daha güzel araçlar alınabilir. Ama tercih ediliyor nedense bilmiyorum. on altı bin frank Cadillac. Burada bir Dodge var. yirmi bin frank. altı bin motor. Hyundai Santa Fe var. yirmi bin frank. Son olarak da Cadillac var. Tipsiz bir araba. on üç bin frank. Arabalar bu şekilde. Arkadaşlar video bu şekildeydi. Solumuzda Mercedes, sağımızda B M W ile videoyu sonlandırıyoruz. Burada ikinci el araçlar e, mevcuttu. Siz çok istediniz. Kaan ikinci el araçların fiyatları ne kadar diye. Burası gene ortalamanın bir tık üstünde. Çok üstünde değil ama daha böyle bin franka, iki bin franka da arabalar var. Onları da sizlere çekeceğim. E, kanalda yirmi beş gündür video atamıyorum ama artık aktif olarak kullanacağım kanalı. Video atmaya çalışacağım. Köpek de bir susmadı. Bizi gördükçe oradan havlıyor. Haftada iki videoyu çıkarmayı planlıyorum. Ee, yeni motor alacağım. Burada yüz yirmi beş C C'ye kadar kullanabiliyorsunuz. Vespa tarzı bir motor alacağım. Onunla birlikte dağları gezeceğiz. Ee, yeni kamera ekipman alıyorum. Şimdi P O V sürüş deneyimi yapacağım size. Yani kafadan çekiş olarak bütün İsviçre'yi dolaşacağız. Güzel planlarım var. Takip ederseniz sevinirim. Yorum atarsanız e, hangi videoları çekmemi istediğinizi belirtirseniz mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaki söylediğim şeyi unutmayın. Videonun sonuna denk gelenler. İki tane Mercedes gösterdim. Eşimin beğendiği, bir de benim beğendiğim. Siz hangisini beğendiyseniz bunu lütfen yorumlara belirtin. Anket açabiliyorsam açacağım aşağıya. Bir tane Mercedes satın alacağız ama hala karar veremedik. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.